Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber beş şiş dikişsiz tavşan örmüştük. Şimdi tavşanımıza e, elbise örelim beraber. Elbise yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim elimde böyle bir ip var. Bu kar topunun ipi ama artan iplerimden. Şimdi e, kağıdını yırttığım için sizlere gösteremiyorum bunu. E, bununla başlayabilirsiniz. Ev, evinizdeki e, kalmış ipleri de değerlendirebilirsiniz. Şişimde yine iki numara kullandığım beş şişimden e, yapacağım. Ekranda daha rahat örebilmek için. E, ama siz ipinize uygun şiş takabilirsiniz. Şimdi otuz dört tane ilmek atıyoruz. Bu şekil alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde otuz dört tane ilmek atıp gelelim. Buraya yine her zamanki gibi bir tane düğüm atıyorum. Bir tane daha atalım. Sağlam olsun. İlk sırayı da örerek bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu şekil düz örüyoruz. Bu şekil düz öreceğim arkadaşlar. Arkadan da bir sıra düz öreceğim. Sonra tekrar iki sıra düz örüp gelelim. Yani iki sıra arkadaşlar haroşamız olmuş olacak. Bir sıra boyunca düz örgümüzü ördük. Arka tarafını çeviriyoruz. Burada arkadaşlar başlangıcımı göstermek istiyorum. İpliğimi bu şekil alıyorum. Buradan bunu boşalıyorum. Her seferinde bunu uygulayacağız arkadaşlar. Tekrar düz örgü olarak devam ediyorum. Bu ikinci sıra düzümüz oluyor.
İkinci sıra düzümüzü de tamamladık. Tekrar arka tarafa geliyoruz. Burada da yine ipimizi bu şekil alıp örmeden düz bir şekilde alıyoruz. Bu sırayı düz bir şekilde gidiyoruz. Tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Diğer sırayı da düz bir şekilde gidip başlangıç noktamıza geliyoruz. Bu şekil devam edelim. Sıra başına gelince bakarım arkadaşlar. Sıra başına geldik arkadaşlar. Ben tekrar e, düz örgü örelim dedim ama e, bu şekilde ip biliyorsunuz sol tarafımızda olduğu zaman bize doğru düz örgü demek. O yüzden tekrar arkasını gitmedim. Burada da sanki üç sıra haroşa varmış gibi gözüküyor. Böyle olsun. Şimdi ayırmalarımıza geçelim. Tekrar ipliğimizi bu şekil alıyoruz. Bu ilmeğimizi boşalıyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek ördüm. iki, dört, altı. Boş aldığımızla beraber altı tane ilmeğimiz oldu. Bir tane artırıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm arkadaşlar. Tekrar bir tane artırıyorum. Burada artırmamızı bu şekil dolayarak yapıyoruz. Bir tane örüyorum. Bir tane doluyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ördüm arkadaşlar. Bir tane doladım. Bir tane örüyorum. Bir tane doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördükten sonra bir doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar burada beş kalması lazımdı. Ben bir e, tekrar kontrol edeyim. beş, bir tane boş aldık. beş tane ördük. Bir doladık, bir ördük, bir doladık. beş ördük, bir doladık, bir ördük, bir doladık. dokuz ördük, tekrar bir doladık, bir ördük, bir doladık. beş ördük, tekrar bir doladık, bir ördük, bir doladık ve burada beş tane kalması lazım. Şu an bende altı tane kaldı. Kontrol edip gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, burada ilk başında altı tane ilmeğimiz var. E, dolayıp ördük, doladık. beş tane ilmeğimiz var. Doladık, ördük, doladık. E, tekrar dokuz tane ilmeğimiz var. Ben burada hata yapmışım arkadaşlar. dokuzdan sonra şu şöyle göstereyim. Burada en son dolamışım, örmüşüm, dolamışım. iki, dört, beş. Burada doluyorum. Bir tane örüyorum, doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şu an artırmalarımızı yaptık. Tekrar dönüyoruz. İlk başını tekrar ipliğimizi bu şekil alıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi boş alıyoruz. Bunu yapmamızın gayesi de şimdi arkadaşlar burada bütün sıramızı ters örgü yapacağız. Bunu yapmamızın gayesi de e, kenarlarının bol şekilde durmaması, derli toplu sıkı bir şekilde durmasını sağlıyor. Size de tavsiye ederim. Düz bir şekilde değil, ipliği bu tarafa alarak e, boşalın. Bu sırayı tamamen düz örgü olarak örüyoruz. Bakın o doladıklarımızı da yine ters olarak örüyoruz. Sıramız sonum, sonuna kadar ters örgü yapıp gelelim. Ön tarafa geçtik. Bakın buralarda delikler oluştu arkadaşlar. Bu deliklere bakarak birinci artırmamızı yaptığımızı anlıyoruz. Şimdi bu sırada sayılarımız birer tane artıyor her iki taraftan da. İpliğimizi tekrar alıyorum. Boş alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane örüp bir tane doluyorum. Bir tane örüyorum, bir tane doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm, bir doladım, bir tane örüyorum, düz örgü yapıyorum. Bir doladım, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane örüyorum, bir tane doluyorum, bir tane örüyorum, bir tane daha doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm. Bir tane doluyorum. Bir düz örgü yaptım. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kenarlarda birer tane, e, bu iki artırmanın ortasındaki sayılarda arkadaşlar hem bu taraftan hem bu taraftan arttığı için ikişer tane artırmamız oluyor. Şimdi ters tarafını alıyorum. İpliğimizi bu şekilde yapıp boş alıyoruz ve ters örgümüzü yapıyoruz. Arka tarafından komple her zaman ters öreceğiz arkadaşlar. Bu sıramızı da ters örgü olarak tamamlayıp gelelim. Şimdi iki tane artırma yaptık. Bakın burada bir ve iki. İki tane deliğimiz oldu. Yani iki kere artırma yaptığımızı buradan hesap ediyoruz. Şimdi tekrar ilkini boş alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın arkadaşlar yedi tane ördüm. Kenarlarında artırma olduğu için kenarlarında delik oluyor. Ortada düz örgü oluyor. Karıştığımızda buradan da ayarlayabiliriz. Bu düz örgüyü her zaman sürekli olarak öreceğiz ve kenarlarında artırma yapacağız. Bu şekil artırmamı yapıyorum. Üçüncü artırmamı düz örgümü ördüm. Tekrar doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane örüp bir doluyorum. Bakın yine ortadaki düz örgüye geldim. Bunu düz örüyorum. Kenarından hemen yine doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane örüp bir tane dolama yapıyorum. Ortadaki düz olan yerimizi örüyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, <clears throat> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ördüm. Bir tane doluyorum. Ortadaki düzümüzü örüyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arka tarafına geçiyorum arkadaşlar. Tekrar burayı boş alıyorum ve komple ters örgü örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Arka taraftan ters örgümüzü de tamamladık. Bakın arkadaşlar, şu şekil göstereceğim. beş şişinde bu kötülüğü var. Arkadan çıktı. Şu şekil göstereceğim. Ee, her ön taraftan düz ördüğümüzde artırma yapacağız. Bu ortadaki düz örgüyü koruyacağız. Kenarlarından hem buradan hem bu tarafından artırma yapacağız. E şimdi biz üçüncü artırmamızı yaptık. Bakın üç tane deliğimiz var. bir, iki, üç. Bu delik sekiz tane olana kadar örüp geliyoruz. sekiz tane artırmamızı yaptık arkadaşlar. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradaki de deliğimiz sekiz. Şimdi ben bu beş şişin iki tarafı da açık olduğu için arkadaşlar serum şişi taktım bu arada. Siz de ilk başta serum şişle başlayabilirsiniz. Artırmalar oldukça e, sıkıntı olmasın. Şimdi sekiz sıra artırmamızdan sonra ön yüzüne geldik. Burada tekrar bakın kenarları da bu şekil duruyor. İpliğimizi yine ilk ilmeğimizi bu şekil boşa alıyoruz. Burada bir tane artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bebek örgümüzde yaptığımız gibi dolayarak değil buradan alarak birinci artırmamı yaptım. Evet, bir tane boşa aldım, bir tane artırdım. Şimdi burayı bu koldaki bu artırmanın ortasındaki düz örgüye kadar öreceğiz. Tam sayı vermiyorum arkadaşlar. İpliğin kalınlığına göre sizin e, tavşanınızın kalınlığına, inceliğine, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir. Yani bu kol e, koldaki delikli, delikleri tavşanınıza ölçerek eğer az geldiyse, kol ayrımını tam böyle kol altına e, gelmiyorsa bunu o şekilde ayarlayıp bir tane fazla bir tane eksik yapabilirsiniz ipinizin türüne göre. Şimdi bakın arkadaşlar, buraya geldim. Bu düzden itibaren kolumuzu kesiyoruz. Yani iki ilmeği birden alıyorum.
İlmeği tekrar geçiriyorum. Tekrar ikisini birden alıyorum. Yani burada kol ayrımını yapmış oluyoruz. Bu şekil. Bu kesme işlemini arkadaşlar diğer yerdeki artırma, yani bu ortadaki düz olan yere kadar yapıp gelelim. Evet, artırma olan yerimize yaklaştım arkadaşlar. Ortadaki düz olan yere kadar, buraya kadar kesme işlemimizi yaptık. Geri kalanı tekrar diğer artırmaya kadar düz bir şekilde örüyoruz. Evet, sıradaki buradaki artırmaların ortasındaki düz yere kadar düz bir şekilde örüp gelelim arkadaşlar. Evet, evet sıradaki düz örgüye kadar geldik. Yine ikisini beraber alarak kesme işlemi yapıyoruz. İpliğimizi takıyoruz. İkisini beraber alıyoruz. Bu sayede de tekrar şiş takıp kol örmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Gayet pratik, güzel bir yöntem oluyor. Bu şekilde kesme işlemimizi yaparak diğer artırmaya kadar geliyoruz. Evet, bu ortadaki düz yere kadar kesme işlemimizi tamamlayıp gelelim. Düz yerimize kadar kesme işlemini yaptık. Son bir tane daha kesme işlemini yapıp bu ortadaki düz yeri de kola alıyoruz ve düz örgümüze devam ederek sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Evet, ön taraftan düz örgümüzü yaptık. Kol ayrımımız oldu. Şimdi bu kolları birleştireceğiz. Örgümüzün arka tarafını çeviriyoruz. İlk ilmeğimizi yine boş alıp bu sırayı tamamen ters örgü öreceğiz arkadaşlar.
Şu şekil. Diğer tarafta bakın arkadaşlar böyleydi. Diğer taraftan tekrar düz ör-, e, ters örgümüzü yaparak örmeye devam ediyoruz. Evet, kestiğimiz yere geldik. Böyle açıklık var. Tekrar ters örgümüzü bozmadan aynı şekilde sıra sonumuza kadar geliyoruz. Burada kesmek istemedim arkadaşlar. İlk defa yapanlar için şaşırma durumu olabilir. Evet arkadaşlar, tekrar ilk ilmeğimizi boş alarak bu sıramızı tamamen sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüp gelelim. Düz örgümüzü ördük. Şimdi arka tarafını çeviriyoruz. Burada da tekrar ilk ilmeği boşalıyoruz. Burada ters örgü yapmıyoruz arkadaşlar. Tekrar düz örgü olarak devam ediyoruz. Yani ön tarafa bu şekil ters gelmesi lazım. O yüzden bu sırayı da komple sıra sonuna kadar düz örgü yapıp geliyoruz. Şimdi arka taraftan da düz ördük. Öndeki haroşamızı elde ettik arkadaşlar. Bu haroşayı elde ettikten sonra ters örgüyü bir sıra düz olarak gidiyoruz. Arkasından tekrar ters olarak geri geliyoruz. Yeni sıramızda da tavşanımızı örerken yaptığımız artırmayı yapacağız. Yine ilk ilmeği boşalıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu ortadaki delikten birinci artırmamı yaptım. Şiştekini aldım. Bir tane çift elde ettim. Bütün ilmekleri çift alıyoruz. Bu şekilde.
Buradaki sayımızı ikiye katlayacağız arkadaşlar. Her ilmeği çift alarak sıra sonuna kadar gelelim. Şu şekil göstereyim. Bütün ilmeklerimizi çift olarak ördük. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Burada da arkadaşlar sıra sonuna kadar tekrar ters örgümüzü yapacağız. Sıra sonuna kadar ters örgümüzü tamamlayıp gelelim.